Merhaba arkadaşlar, ŞOK Aktüel kataloğu gelmesi beklenen ürünleri hep birlikte inceleyelim. Nehir'den safir saten 5 parça servis takımı set fiyatı 74,95. Güral Porselen'den lale motifli 12 parça porselen fincan seti 6 kişilik bir set fiyatı ise 49,95. Metal tekerlekli orta sehpa 85 cm 55 cm tablo ölçüsü fiyatı ise 109 lira. Toprak altıgen sunum tabağı ve reçellik sosluk takımı 7 parçadan oluşuyor set, fiyatı ise 19,95. Rakle'den her biri 380 cc'lik Marrakeş üçlü kokteyl meşrubat bardak takımı fiyatı ise 21,95. Özel dekoratif mutfak saati 32 cm 35 cm ölçülerinde 49,95 fiyatı var. Telli ahşap 3 raflı çok amaçlı mutfak dolabı 116 cm 40 cm ölçülerinde fiyatı ise 99,90. Metal takı ağacı küpe kolye yüzük organizeri 26,95 fiyatı var. Ar Yıldız'dan Orient serisi bronz çaydanlık 0,75 litrelik demli 1,5 litrelik alt suluğu var. Fiyatı ise 119 lira. Arkadaşlar siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Set içerisinde 12 parça fincan takımı ve bir cezve var. Fiyatı ise 39,95. Meyve şekilli peluş yastıklar 25 santimlik ürün, fiyatı ise 19,95. Duvara monteli raflı açılır kapanır masa 89 lira fiyatı var. Bronz renkli standlı dörtlü şişe seti her bir şişe 250 ml set fiyatı 27,95. Standlı beşli fırça ayna tarak seti set fiyatı 24,95. Pompon kenarlı silindir dekoratif yastık farklı renkleriyle 16,95 adet fiyatı. Paşabahçe'den altılı tatlı çerez kupalar her biri 220 cc set fiyatı 32,95. Kaktüs objeli bambu kapaklı cam kupalar adet fiyatı 13,95. Bambu standlı 5 parçadan oluşan cam baharatlık fiyatı ise 34,95. Üçlü bakır sahan seti 16, 18 ve 20 santimden oluşuyor. Fiyatı ise 59,95. Sancaklı demonte ahşap tabure 36 cm 41 cm ölçülerinde adet fiyatı 39,95. Simfer'den 34 litrelik mürdüm mini fırın 229 lira fiyatı var. 8 parçadan oluşan kulpsuz çay sunum seti set fiyatı 54,95. Dekoratif metal vintage vazo üçlü bir set gold renginde 36,95 fiyatı var. Bürümcük berjer koltuk örtüsü fiyatı ise 17,95.
Aynalı çekmeceli takı dolabı 154 cm 40 cm ölçülerinde, fiyatı ise 159 lira. Gümüş detaylı cam sürahi ve bardağı 620 cc'lik bir ürün, fiyatı ise 16,95. Bambu 6 parça servis gereçleri, bir stand 5 parçada servis ürünü var, 29,95 fiyatı var. Trendy'den püsküllü koltuk örtüsü 170 cm 230 cm ölçülerinde, fiyatı ise 24,95. 6 parça bakır detaylı meşrubat bardağı seti, fiyatı ise 39,95. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atmayı ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Asortili 6 parça saklama kabı seti, fiyatı ise 14,95. Özel koruma kapaklı 2 litrelik sıçratmaz mikser kabı, fiyatı ise 9,95. Keramika'dan yatık tek kulplu altılı kase takımı 19,95 fiyatı var. Goldmaster Tazem serisinden filtre kahve makinesi 450 wattlık ürün, fiyatı ise 39,95. Fakir'den Rich Mix 2 kademeli doğrayıcı 500 wattlık ürün 169,95 fiyatı var. Yine Fakir'den Grease ızgara ve tost makinesi 1800 wattlık ürün, fiyatı ise 239 lira. Teleskopik katlanabilir mop temizlik seti 15 litrelik haznesi var, 49,95 fiyatı var. 5 farklı başlığıyla derz dolguları arası için şarjlı temizlik robotu 179 lira fiyatı var. 12 santimlik kulplu borosilikat cam kase adet fiyatı 15,95. Ahşap standlı 3 boyutlu galaksi gece lambası 37,95 fiyatı var. Farklı desen seçenekleriyle ikili kırlent kılıf seti set fiyatı 15,95. Dekoratif yıkanabilir kaymaz tabanlı mutfak halısı 80 cm 150 cm ölçülerinde, fiyatı ise 45 lira. Çok amaçlı dekoratif mutfak filesi 19,95 fiyatı var. Yaprak kenarlı dekoratif çerçeve fiyatı ise 23,95. Üçlü emaye saklama kabı seti 14, 16 ve 18 santimlik set fiyatı 29,95. 6 bölmeli bir çekmeceli çok amaçlı organizer kutusu 19,95 fiyatı var. Puantiye desenli fermuarlı çok amaçlı çanta fiyatı ise 24,95. Arkadaşlar siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Dolap kapağı havlu asma aparatı farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 9,95. Renkli çelik çırpıcılar adet fiyatı 7,99. Çelik kepçe kevgir çeşitleri her biri 12,95. 3 sam plastikten 1,5 litrelik kurdele desenli sepet 4,99 fiyatı var. Paşabahçe'den farklı kapak renk seçenekleriyle 3 litrelik cam kavanozlar adet fiyatı 6,99.
Çocuklar için Barbie deniz kızı bebek fiyatı ise 32.90. Hacim ölçü cetveli içinde olan çok amaçlı plastik taşıma kovası 40 litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleriyle 19.95 fiyatı var. Paslanmaz çelik bıçaklarıyla çek bırak el rondosu iki farklı rengiyle adet fiyatı 19.95. Kızartma teli hediyeli emeğe kızartma tavası 26 santimlik bir ürün, fiyatı ise 27.90. Gezer'den farklı renk ve desen seçenekleriyle kadın ve erkekler için kışlık terlikler her biri 14.95. Metal kulplu, iki kapaklı 3 raflı ayakkabılık 86 cm 70 cm ölçülerinde parlak beyaz renginde, fiyatı ise 139 lira. Farklı desen seçenekleriyle siyah 35 santimlik yuvarlak tepsiler adet fiyatı 9.99. Kilitli kapaklı pasta börek kabı 44 cm 32 cm ölçülerinde farklı renkleriyle adet fiyatı 14.95. Atlas'tan 750 devirlik akülü matkap 2 yıl garantili bir ürün, LED aydınlatması var, fiyatı ise 149 lira. Teba'dan 2 yıl garantili seramik tabanlı ütü, 300 ml'lik su tankı var, kendi kendini temizleme özelliği var. Fiyatı ise 79.90. Doğrulardan 2 yıl garantili alüminyum kurutmalık 15,5 metre asma kapasitesi var. Fiyatı ise 99.90. Süngerli kaymaz tabanıyla ikili banyo paspas takımı 60 cm 100 cm ve 60 cm 50 cm ölçülerinde set fiyatı ise 34.90. King'den 4 yıl garantili twist saç maşası 230 dereceye ulaşan sıcaklığı var. Fiyatı ise 69.90. 4 parça koku yapmaz oto paspas seti fiyatı ise 34.90. Mıknatıslı araç telefon tutacağı 2 adet manyetik metal plakası var. Fiyatı ise 9.99. Evet arkadaşlar, Şok Aktüel kataloğu birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.